Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz Kumsal Nine'deydik. Annem bize bir tane oyun hazırladı. Hepiniz izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kızlara hazırladığım oyun bardakta hangi içecek var?
Bu.
Tuzlu suyumuz, kolamız, sarı fan kolamız ve ayrı sütümüz var.
Bu.
Ve burada numaralarımız var. Gözleri kapalı şekilde hangi numarayı seçecekler ve hangi içeceği içecekler hep beraber göreceğiz.
Bu.
Evet merhabalar. Defneciğim merhaba yap.
Merhaba.
Evet Defneciğim, kaç numaralı içeceği içmek istersin?
Üçüncü.
Üçüncü. Ben şimdi sana uzatıyorum.
Allah.
Üçüncümüz.
Ben de.
Evet burada. İç bakalım neymiş?
Süt.
<laughs>
Çok güzel.
Evet. Şimdi sıra Kumsal'da. Evet arkadaşlar, sıra Kumsal'da. Kumsal merhaba de.
Merhaba.
Bakalım Kumsal hangi içeceği seçecek? Tuzlu suyu içebilecek mi? Evet Kumsal. Kaç numaralı bardaktaki içeceği istiyorsun? 1 mi? 2 mi? 3 mü? Yoksa 4 mü?
3.
3. Ben şimdi sana uzatıyorum. Elini getir. İç bakalım neymiş.
Fanta.
Bravo. Evet arkadaşlar, sıra Defne'de. Defneciğim, kaç numaralı içeceği istiyorsun?
Üçüncü.
Üçüncü. Peki.
Vereyim mi?
1, 2, 3.
Bu.
Al bakalım. Evet. Hangisiymiş? Hangisi? Kola mı? Aferin sana. Evet arkadaşlar, sıra bu sefer Defne'nin arkadaşı Kumsal'da. Kumsal, kaç numaralı içeceği istiyorsun?
4.
4. 1, 2, 3, 4. Dur oğlum, bu sefer 4'ü seçtik. Al bakalım. <laughs> Hangisi denk geldi Kumsal? Aç.
Tuzlu su. Anne ben.
Bir videomuzun daha sonuna geldik ve tuzlu suyu maalesef Kumsal içti. Kızlar, bir şey demek ister misiniz?
Arkadaşlar, ben çok güzel şeyler içtim.
Bana niye veriyorsun sütü?
Biliyorsanız süt içtim.
Ben sevmiyorum.
Biliyorsanız kola içtim.
Sevmiyorum ben sütü.
Ama çok güzeldi.
Görüşürüz.
Ah, görüşürüz. Ama.